Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Evet, bugün NDNG Enes Batur'un yorumlarını çalan veledi izliyoruz. Evet, hadi başlayalım.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yiğit Efe ve bugün sizlerle birlikte.
Ne? Size soruyorum, cidden Götefe mi dedi o?
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yiğit Efe.
Lan ne diyor lan burada? Dur bir dakika.
Arkadaşlar, ben Yiğit Efe ve bugün sizlerle birlikte kötü yorumları, iyi yorumları birleştirdim.
Yiğit Efe diyor ya oğlum, Yiğit Efe. Kötü yorumları iyi yorumları birleştirmiş.
Ortasını seçtim ve bugün sizlerle birlikte okuyacağız.
Ortasını seçmiş.
Arkadaşlar böyle videonun daha çok gelmesini istiyorsanız ki kötü yorumların daha çok gelmesini istemeyin.
Bugün sizlerle birlikte okuyacakmış.
Yani ben de istiyorum fakat geliyor.
Kimden seçtin acaba aynı?
Her neyse.
Geliyormuş.
Böyle videonun daha çok gelmesini istiyorsanız sadece 2 saniye izleyip videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve başlayalım. İyi yorum.
Abone olmayayım sonra özgüven yapıyor <laughs> Oğlum bu da...
Diyor ki Doğan Çayır. Abi en sevdiğim YouTuber.
Oğlum bu çocuk daha 1'e mi 2'ye mi ne gidiyor lan? <laughs> Okuma yazması yok daha, görmüyorsunuz mu? Bunu abi diyenin babasından çıkarmışlardır.
Doğan Çayır, sen de benim en sevdiğim arkadaşlarımdan birisin. Zaten seni tanıyorum.
Tanıyormuş.
Buradan sana teşekkürlerimi sunuyorum. Evet, ikinci yorum. Mustafa Deniz. Abi seni severek izliyorum. Sağ ol canım, ben de seni seviyorum.
Bu çocuk severek izlenen lan, ne severek.
Tanberk Doruk. Videoda neden bana tip tip bakıyor?
Videoda bana neden tip tip bakıyor?
Videoda
Yani bu yorum atan kişi gerizekalıdır. Videoda bana neden tip tip bakıyor?
sana bakıyorsam söyle. Yani videoda bana tip tip bakıyorsun derken abi videoda ben sana bakıyorum tip tip mi oluyor?
Altta da random atmış galiba, aynen. Random.
Sen anlamıyorsan ben ne yapayım?
Sen anlamıyorsan ben ne yapayım?
İkinci sıradaki Tanberk Doruk yazmış yine. Nabab G D G D D A D F S.
Random atmış, random anlamıyor. Velet işte ya. Velet, biz ne yapalım? Velet.
Bunu yazacak kadar aptalsan ben sana başka bir şey söylemiyorum. Şimdi Türkçe rap.
Daha yeni izliyorum da ne? <laughs> Evet işte burada kendini ifşa alıyor velet.
Daha yeni izliyorum da NDNG'nin açılımı ne acaba? Benim kanalımın adı NDNG değil.
Tamam, her şey burada başlıyor lan. Enes Batur'un yorumlarını çalarak gelişebileceğimi zannediyorsun göt. Doğru.
Kusura bakma.
Enes Batur'un yorumlarını çalıp kendisine koymuş.
Türkçe rap.
Saf.
Semiha Temiz, teşekkür ederim.
Ne yapıyor lan bu özürlü? Ne yapıyorsun oğlum sen? Aha özürlü mal.
Semiha Temiz. Türkçe rap bir şey değil. Evet arkadaşlar, bugün sonuna gelin. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Demiştir Diyormuş.
Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.
Hoşçakalın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz için teşekkürler. Bugün NDNG Enes Batur'un yorumunu çalan veledini gösterdim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve hala abone değilseniz de şuradan abone olmayı unutmayın. Abone ol, buradan abone ol. Neyse, hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada kanalda bayağı ilgi olmaya başladı. Dün tam tamına 80 tane abone aldık. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Bay bay. Evet, bitti sonunda. Çıksanız oğlum. Çık. Oğlum gitsenize lan. Allah Allah. Video bitti, video, haydi. Kapatın. Kapat. Kapatsana oğlum. Aa bak beni çıldırtma, kapat. Kapat ulan. Haydi görüşürüz. Bay bay.